Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu ilk çekeceğimiz videolardan aslında. Biz hiç böyle bir plan videosu çekmedik daha öncesinde.
Evet.
Açıkçası çok da öyle plan yapabilen bir insan değilim ben.
Yani ben de. <laughs>
<laughs> Yani böyle kitaplıkta gözüme çarptıp böyle beni çok rahatsız eden, ya artık beni oku diyen kitapları böyle okuyasım geliyor açıkçası. Yine de belirleyelim istedim. Bir de hani okuma gruplarıyla okuduğumuz kitaplar var. Nasipse hani niyetimiz o şekilde okumak ama inşallah okuyabiliriz. Onlardan yola çıkarak birkaç tane daha kitap seçtim. Bilmiyorum okuyabilir miyim, okur muyum, onları mı okurum ama en azından niyet edeyim bakalım dedim. Eşim de aynı şekilde, o da seçti.
Aynen.
Okuyabileceğimiz kadar okuyabilir miyiz bilmiyoruz gerçekten. Allah nasip ederse. Niyetimiz var.
Evet.
Başlayalım istersen. Biliyorsunuzdur daha önceki videolarda izlediyseniz her ay bir İslami kitap okumaya çalışıyorum. İnce bir kitap gerçi bu ama belki ikinci kitap daha seçerim yani. Her gün 20 sayfa.
165 sayfalık bir şey.
Her gün 20 sayfa, 25 sayfa, belki 30 sayfa durumuma göre okumaya çalıştıklarımdan. Ebu Gudde'yi ben çok seviyorum. Zamanın Kıymeti diye bir kitabı vardı. Harikaydı. Yine bilmeyen varsa tavsiye ederim. Bir eğitimci olarak Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan ve onun öğretim metodlarını anlatan bir kitap. Çok tavsiye edilen kitaplar arasındaydı. Çok uzun zamandır kitaplığımdaydı. Nasip olmadı, okuyamamıştım. Başka kitaplardan sıra gelmemişti. Bu ay inşallah okurum diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Kısmetse okurum inşallah.
İnşallah.
Bakalım. Dalga kitabının da heyecanlı bir roman olduğu söyleniyordu. O zaman ondan almıştım. Gelen dalgada cesetler geliyordu. Hatırlıyorsundur belki. Her dalgada bir ceset geliyordu.
Evet, bir şey hatırlamıştım.
Daha sonra o cesetlerin sayısı artıyordu. Öyle farklı bir konuyu ele aldığı için hızlıca okurum diye ümit ettim. İnşallah belki de okurum, belki okuyamam, bilmiyorum.
Hayırlısı Can Yayınları zaten 220 sayfa.
Ama niyetim. Evet, candan çıkmaydı. Ya aslında bir gün belki iki günde bitecek kitaplardan ama.
Yani iş başına düşebilirsen evet.
Aynen öyle. Çocuklar sağ olsunlar. Yuha'nın kitabı bu. Kanını Satan Adam. Merak ettiklerimden de. Hızlı okurum diye düşündüğüm için seçtim. Bilmiyorum yani açıkçası biraz böyle motive olmak için senenin ilk başlarında daha kısa kitaplar tercih etmek istiyorum ama hayırlısı inşallah okurum. Ama herkes çok beğeniyor bu kitabı da.
Hayırlısı bakayım ben. Bu da 256-257 sayfa bir şey. Mutlu Azınlığı diye bir şey var. O neyse artık.
Evet, şey o. Jaguar'ın şeyi.
He. Şey mi? Söyleme mi?
Aynen evet. <laughs> Gece Yarısı Kütüphanesi'ni artık herhalde görmeyen falan kalmadı. Herkes okuyan, herkes çok beğeniyor. Ya ben de bu kadar konuşulduğu zaman da okumak aslında çok canım istemedi ama en azından ortak söylev açısından fikrim olsun diye okumak istiyorum. Belki okurum, belki <laughs> okuyamam, bilmiyorum. Allah nasip ederse.
Bayağı ünlü bir şey herhalde.
Çok ünlü, çok hani çok satanlarda çok satıldı.
Evet.
Yani her kitap sitesinde var.
Goodreads yılın en iyi romanı 2020.
Ama gerçekten okuyanlar da beğeniyor. Öyle bir durum var. Hani boş da değil.
İleriye dönük.
Evet. Aslında ben bu kitabı çok uzun zamandır okumak istiyorum. Almam uzun sürdü. Sonrasında aldım ama kitaplığımda durup duruyor sürekli. Çok merak ediyorum. İnşallah okurum. Hem belki koyarsam kendimi böyle şartlarım diye düşündüm biraz da. Hani video olarak koyarsam en azından ya ne yaptın o kitabı okudun mu diye soran olursa <laughs> en azından sormasına ya da sorduklarına cevap verebileyim diye inşallah okurum diye ümit ediyorum.
Aynen. <laughs>
Hasan İzzettin Dinamo. İnşallah bakalım Savaş ve Ağaçlar.
Okuyunca göreceğiz ne anlattığını.
Okuyunca aynen. Bu da biliyorsunuz arkadaşımız daha önce konuşmuştuk. Önermişti bu kitabı. Bosna ile ilgili kitaptı. Bizzat yaşayan kişinin anlatımını anlatıyordu. Çok merak ediyorum. Ara verdim Ocak ayında Bosna okumalarıma. Kısmetse Şubat ayında tekrar başlayayım istiyorum ki bu bir kutu kitaptan aldığım kitaplar da var ya, onlarla beraber devam ettiririm her ay okumayı diye düşünüyorum.
İnşallah. Bu da 360 sayfa.
Bakalım biraz kalındı ama yani bakalım. Hızlı akar diye düşünüyorum. Bu Evladım Sana Diyorum okuma grubunda okuyacağımız kitaplardan. Bizim il olarak, il bazında okuma grubumuz normal yayınlanana göre bir ay geriden gidiyoruz biz. Ondan normalde aslında bunu Ocak ayında okudular. Biz daha okuyamadık. Bu ay okuyacağız. Şubat ayında okuyacağız kısmetse. Bu da onlardan biri.
Bayağı ödülü falan, adaylığı falan da var.
Çok güzel oluyor. Yani Beyaz Balina'nın kitapları zaten çok güzel.
224 sayfa.
Evladım Sana Diyorum da seçilen kitaplar daha bir güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Bu da gene İpek Dadakçı'nın klasik okuma grubunda okuyacağımız kitaplardan. İnşallah bu Ocak ayındaki kitabı biraz geçek bıraktım. Daha doğrusu korona olunca geç kaldı. Kitabı yetiştiremedim. 70 sayfam kalmıştı hatırlıyorsan. Kısmetse bunu biraz daha önce okuyup erkenden bitirmek niyetindeyim. Bakalım inşallah onu da okurum. Maxim Gorki'nin daha önce Çocukluğum kitabını okumuştum. Başka hangi kitabını okudum? Ana kitabını okumadım. Bir kitabını daha okumuştum ama hatırlamıyorum şu an. Yani ilk defa tanışacağım bir yazar değil bu anlamda. Ama bu kitabı daha önce duymamıştım açıkçası. Niyetim okumak.
İnşallah.
Bu da Her Ebeveyn Kendisinin Çocuğudur kitabı. Daha önce bahsetmiştim bunu, alışveriş videosunda da görmüşsünüzdür. Evladım Sana Diyorum da bulunan okuyuculardan kimileri yazar, yazabilen insanlar. Onlar ara ara böyle kitap çıkartıyorlar. Her Çocuk Kendisinin Öğretmenidir kitabını daha önce çıkartmışlardı. Her Ebeveyn Kendisinin Çocuğudur kitabını da yakın zamanda çıkarttılar. Yine Şubat ayında okunacak kitaplar arasında bizim bu okuma grubumuzda. Bunu da inşallah nasip olursa niyetimde kesin olarak okumak istiyorum.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
Zaten arkasında da bu kitap Bir Evladım Sana Diyorum Okuma Kulübü projesidir diye.
Evet. Aynen evet. Onlar sağ olsunlar. Hazırlıyorlar.
Ben de planladım ama okuyabilirsem eğer okumam lazım. Gerçi çok az bir iki tane kitap olarak seçtim. Bu ay okuyacağım kitapları, yani Şubat ayındaki.
Evet. Hı hı.
Normalde hani iş tempomdan dolayı bir de mesai çalışıyorum. Eve geldiğim zaman da çocuklarımla ilgilenmem gerekiyor.
Evet.
O yüzden çok kitap okuyamıyorum işte maalesef. İşte onlar büyüyünce artık belki biraz da ilerletebilirim de.
Ya en azından az olup sürekli okumaya çalışıyoruz açıkçası.
Aynen.
Yani eşim o an onu yapmaya çalışıyor. Çünkü bırakırsak hiç okunmuyor. Yani en azından 10 sayfa, 20 sayfa bir şekilde bizi motive ediyor.
Aynen, bırakırsak hiç okunmuyor. Mesela belli bir dönem bir sene içinde çok az okumuştum yani. Ama şimdi her ay en az bir kitap okumaya çalışıyorum.
Evet, evet.
Yani kalın ince fark etmez.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Şimdi inşallah bu ay önümüzdeki ay okuyacağım kitaplardan biri Arthur Clarke C.
Bu kitabı ben de çok merak ediyorum.
Clarke'ın <clears throat> Çocukluğun Sonu kitabı.
Evet. Çocuk için.
Yani şimdi analiz edemem de yani genel konusu zaten bilim kurgu biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte Sovyetler Birliği Amerika o Soğuk Savaş dönemlerinden işte 20. yüzyıl döneminde savaş halinde, dünya hala böyle sıkıntılar halinde.
Hı.
O anda uzaylılar geliyor.
Hı.
Her şeyi değiştiriyor. İşte dünya bir ütopik dünyaya dönüşüyor. Her şey güzelleşiyor. O şeyler bitiyor ama bunun aslında ne olduğunu kitap ile okudukça anlatacak işte bakalım.
Ha. Ha, güzel.
Yani acaba uzaylılar gerçekten bizi düşünüyor mu? Yoksa bununla ilgili bir sıkıntılar var mı? Onun kitabın arkasına yazan bu.
Hı.
Bakalım okuyunca göreceğiz artık.
Aa, çok merak ettim. Tamam. İnşallah ben de okurum.
Bir sonraki de devam kitabım.
Evet.
Yüzük Efendisi'nin serisinin ikinci kitabı İki Kule.
Hı hı.
Bakalım merak ediyorum. Ayrıca bu arada haritada vermiş.
Haritası da var.
Göstereyim istiyorsanız bir.
Evet, onu da göster.
Şöyle bir poster şeklinde. Orta Dünya haritası yazıyordu. İkinci kitabın içinde geliyor bu.
Metis'ten.
Şu şekilde.
Böyle bayağı büyük.
Evet.
Orta Dünya. İnşallah yeni evimizde kitaplığımıza, kütüphaneye <laughs> asarız.
Evet, kütüphaneye. <laughs> Bakalım okuyacağız. Zaten çoğu biliyor. Kitap Otel'de zaten artık bu kitabın açıklamışlar ne olduğunu. Birçok kitap sever de biliyor kitabın ne olduğunu.
Hı hı.
İşte okuduktan sonra bir yine bir tahlil yaparız ya beraber.
Kısmetse.
Bakalım hayırlısı inşallah.
İnşallah. Bizim okuyacaklarımız, Şubat ayında niyet ettiklerimiz bunlar. Tabii hani dediğimiz gibi geçen ay hiç ortada yokken bir anda <laughs> korona olduk. Bir anda motivemiz düştü.
Evet.
Hani ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Biz niyetimizi bu şekilde belirledik. Sizler ne okuyacaksınız, ne niyet ediyorsunuz? İnşallah okuyabilenlerden, hakkıyla ilmi kazananlardan olalım inşallah.
İnşallah.
Yorumlarınızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.